Vay be, nasıl özlemişim yemek yapmayı.
He, yeni gelin? Ne ettin? İşleri yetiştirebildin mi?
Evet anneciğim, sofrayı da hazırladım.
Vallahi iyi yapmışsın, kurt gibi açım ha.
Aman be kudduk be, koca kuzuyu yuttun hala nereni yiyeceksin Allah sen ya.
Aşk olsun Möteber abla. Yemek yemek için benim her zaman mutlaka bir yerim vardır.
Yeni gelin? Çay demledin inşallah.
Demledim anneciğim, bak.
Ne koy o zaman da içelim.
He bana da.
Ah, Belo, zahmet olmazsa bir kırtık çay da ben alırım.
Hı hı.
He vallahi ben de alırım canım.
Ee, sonra da elbiselerimi ütüle.
Ütüleyip dolabına yerleştirdim bile anneciğim. Ha, hatta kirli sepetindeki giysilerini de yıkayıp astım. Yarın da onlar ütülerim.
Ya Möhteber abla bu ne biçim yeni gelindir ya? İnsana bir ağız tadıyla iş buyurup azarlama fırsatı vermiyor ya.
He, bu senin beceriksizliğin. Sen şimdi beni şöyle bir izle. Beni örnek al. Kız yeni gelin. Ya öyle yaylana yaylana çayları dağıtma. De haydi dağıt da sonra odama çık. Yatak yüzümü değiştir.
Değiştirdim bile anneciğim. Hem yatağının hem de yorganının yüzünü değiştirdim. Perdelerini de iyi yıkayıp astım. Nemli nemli.
He, bu ikinci yeni gelinliğinde de tembelliğe başladın demek. Sen niye o nemli nemli astın ki o şeyleri, perdeleri?
Şimdi anneciğim, sen bana nemli nemli yaz ki kırışmasın diye dedin ya. Ben de dediklerini yaptım.
İyi halt ettin.
<clears throat> Yani yarın. Peki benim odamı
Kirleri soracaksan temizledim anneciğim.
temizledin. Tabii. Kız yoksa her şeyi yiyip silip süpürdün mü?
<laughs> Yok anneciğim, öyle temizlemek değil. Hatta takviye sucuk ve pastırma bile koydum.
Ha. Ha.
Kız Beleleyli maşallah sana anam. Ne güzel bütün konağın hakkından gelmişsin anam.
Hmm. Ah Bedrejiko. Keşke mıstıkla Ceylan'ı da yıka...
Ceylan'ı yıkadım. Ama mıstık kaçtı banyodan.
Evet.
Kız vallahi maşallah sana. Onca işi hangi ara yaptın kız?
Kız sokumsuz tebrik edip durmasana şunu.
Tabii.
Ya görmüyorsun, çıtayı yükseltip beklentiyi artırıyor. Eğer kim önüne geçemezsek arkasında kalırız. Hmm, doğru dedin.
Ay. Başka bir isteğiniz yoksa artık çıkayım odama. Malum yarın çok işim var. Erken kalkmam gerek.
Aman git git. Git. Göz görmeyince gönül katlanır belki, git.
Buenas noches.
Ne?
Boynuzlu keçi dedi.
Karılar, vallahi şu anda kendimizden gurur duyuyorum ha.
O niye ki ne güddük?
E, görmüyorsunuz mu nasıl çalışkan, süpersonik bir yeni gelin yetiştirmişiz. kırk bir kere maşallah kaynanalığımıza ya.
He, haklısın. Ne de olsa benim gelinim.
Ah, hamilelik olmaz.